Bizim çocukluğumuzda müze dediğiniz zaman içinde nadir bulunan antika eserlerin korumaya alındığı binalardı. Artık modern müzecilik insanlara, topluma bir şeyler anlatıyor. Tarihini, mazisini, toplumun neler yaşadığını anlatan binalar. Biz aynısını Çine Çayı'nın kenarında şu an yeniden dizayn çalışmaları devam eden, bitmiş de diyebiliriz ve inşallah yakında açılacak olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla çalışarak oluşturduğumuz Adnan Menderes Müzesi ile de yaptık. İçinde büyük büyük antika eser koleksiyonlar yok. Sınırlı sayıda hatıra eşyalar var elbette ki. Ama o müze bu topluma, bu millete kendimize ait bir hikayeyi anlatıyor. Demokrasi yolunda ödediğimiz bedelleri anlatıyor. Bu milletin önünü kesmek için, elinde olanı almak için, inancını, değerlerini yok etmek için, kazandıklarını kaybettirmek için nasıl tezgahlar kurgulandığını anlatıyor. Vesayetin ne olduğunu, nasıl şekillendiğini, nasıl düşündüğünü, millete nasıl ve hangi gözle baktığını anlatıyor. Dikkat edin, biz o müzeyi iki bin yirmi birde açabiliyoruz. Yassıada Kültür Merkezi olarak geçen yıl açıldı. O da yine Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle, katkılarıyla. Eğer biz bin dokuz yüz altmış darbesinden beş on yıl sonra bu müzeleri açabilseydik, bu hatıraları, bu hikayeleri bir demokrasi bekçisi olarak ortaya koyabilseydik, tarihi yanlış yazmak isteyenler ve yanlış yazılmış tarihi gelecek kuşaklara referans olarak göstermek isteyenleri kulağından tuttuğu gibi o gün sobeleseydik, belki on iki Eylül'leri, yirmi sekiz Şubat'ları, on beş Temmuz'ları yaşamayabilirdik. Hala birilerinin utanmadan, sıkılmadan, yaşına başına bakmadan gece yarısı bildirileri yayınlama cesareti bulmasının önüne hep birlikte geçebilirdik. Hala birilerinin o bildirileri topluma pazarlamaya çalışmasını, sulandırmaya çalışmasını görmek zorunda kalmayabilirdik. Tarihe ait utanırlardı, belki yüzlerini önlerine düşürürlerdi. Biz bugün burada bir antikacı dükkanı açmıyoruz.
Antika koleksiyonculuğu da yapmıyoruz. Biz burada bir hikaye anlatıyoruz. yüz yetmiş altı yıllık bir adanmışlık hikayesi, bir fedakarlık hikayesi ve bir millet hikayesi anlatıyoruz. Suça ve suçluya karşı milleti savunma, milletin canı, malı, namusu, çoluk çocuğu için kendi çoluk çocuğunu yetim bırakma, anasız babasız bırakma, gayret etme ve inat etme. Şu ülkeyi dünyanın en huzurlu ülkesi haline getirebilme mücadelesinin hikayesini anlatıyoruz. Burayı işte bunun için kurduk. Millet bizi doğru tanısın. Millet bu kahraman evlatlarını doğru anlasın. Bu teşkilatın kendi evladı olduğunu unutmasın. Birileri bunu unutturmasın, karalamasın. Batı'da insanların boğazına bastırıp nefesini kesen gaddar adamlar gibi olmadığımız unutulmasın. Ve bu teşkilat kendisini sadece teknolojik anlamda değil, personel anlamında da yenilemektedir. Bakın, hem on beş Temmuz'un oluşturduğu hasarı tamir etmek, hem de sahadaki kapasitemizi arttırmak için Sayın Cumhurbaşkanımızın katkıları ve destekleriyle, talimatlarıyla önemli bir yenilenmeye gittik. Şu anda mevcut olan polis amirlerimizin, herkes dikkat etsin bu söylediğime, mevcut olan polis amirlerimizin yüzde yetmiş yedisi yeni. Öyle kolay bir iş değildir yani. Biz bu yenilerle on beş Temmuz'dan sonra evden hırsızlığı iki yüz seksen ikiden yüz kırk bire düşürdük. Polis memurlarımızın yüzde otuz yedisi yeni. Yani koskoca polis teşkilatının yüzde otuz yedisi yeni. Bekçilerimizin de yüzde doksan beşi yeni. Son beş yılda teşkilata katılmış arkadaşlarımızdır. Ve uyuşturucuyla mücadelede uyuşturucuya bağlı direkt ölümlerden ölenlerin sayısı iki bin on yedide iki yüz kırk bir, özür diliyorum dokuz yüz kırk bir, şu anda bir iki aylık eksiği var iki yüz otuz dokuz. Bu ülke üç dört ton eroin yakalarken bugün yirmi ton eroin yakalıyor. yirmi ton. Tarihin en büyük yakalamalarını ortaya koyuyor. Bu sinerjiyi, bu iklimi hep birlikte on beş Temmuz sonrası bu ülkeye sözümüz olduğu için. Biz her Nisan'ı sadece, bu her on Nisan'ı sadece polis teşkilatının kuruluş yıl dönemi olarak kutlamıyoruz. Eğer böyle yaparsak bu alelade bir kutlama olur. Sabahleyin Emniyet Genel Müdürümüze ve ziyaret eden arkadaşlarımıza söyledim. Bizim için on Nisan çok farklıdır. Bizim on Nisan'ı kutlamamızın amacı çok farklıdır.
Biz on Nisan'da her yıl üç yüz altmış beş günde bir günde her yıl bu milletle ahitleşmemizi yeniliyoruz. Bu milletle sözleşmemizi yeniliyoruz. Bu milletin huzurunun, emniyetinin, asayişinin, demokrasinin, cumhuriyetinin namus bekçisi olduğumuzu bu millete on Nisan'da haykırıyoruz. Her yıl bu sözleşmeyi, her yıl bu ahitnameyi, her yıl bu namus bildirisini, bizim bildirimiz namus bildirisidir. Birilerinin gibi gece yarısı namussuzluk bildirisi hiçbir zaman olmamıştır. Olmayacaktır da. Her yıl on Nisan'da bunları ortaya koymaya çalışıyoruz.
Sayın Zihni Bütün'ü sahneye davet ediyorum.
Karakolu ama şu anda evet Ulu Cami'nin karşısında ama şu an e, maalesef yerinde yok.
Gel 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 gel.
Bunlar Emniyet Teşkilatı'nda kullanılan madalya ve nişanlar, armalar, rütbeler.
Abi arkamı açın da geleyim.
Bu da yine aynı şekilde. Polis tarihinin kronolojisi. Bunlar da yine aynı şekilde e, polis nizamnamesi bin dokuz yüz on üç yılına ait. Polis mecellesi bin dokuz yüz on beşe ait. Burada da